Keşke bizde de olsa. Gıpta ediyorum, elimdeki bir şey değil. Turistlerde görüyorum. Bavulun üzerine oturmuş açmış bir şey okuyor. Buna da şahit olmuştur. Belediye otobüsünde insanlar hınca hınç dolmuş. Yukarıdaki lastiği tutmuş işte sağa sola çarpmamak için. O vaziyette arkadaşının ensesine kitap koyarak okuyan turistler görmüşümdür. Bizde böyle bir şey yapılsa o adam deli sanılır. Okumak bu kadar geri bizde. Oysa Kanuni Sultan Süleyman zamanında kıraathaneler kurulmuştur. Kıraat okumak demektir. Kıraathane okuma yeri demek. Maalesef bozula bozula, yozlaşa yozlaşa günümüze sadece ismi gelmiştir bunun. Kıraathane denince işte içeriden domino şakırtılarının geldiği, insanların boş laf, boş zaman geçirdiği yer, kitap kitap yok artık, okumak yok. Günümüzde kıraathanenin adı bu. Ama Kanuni Sultan Süleyman zamanında ilk kurulduğunda köylere kadar yaygınlaşmış kıraathane okuma yeri demek. Erkeklere, kadınlara ve çocuklara has bölmeler var. Ve insanlar günlük rutin işlerinin dışında bütün vaktini okumakla geçiriyor.